Stars oynayacağız. Evet. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Bir sürü karakter çıkarmaya çalışacağız. Acaba yapacak mıyız? Buradan Poco ile bayağı bir düşman geçeceğim. Elmas kapmaca gireceğim. Hemen elmas kapmacaya girelim bir de. Yanımda kardeşim var her zamanki gibi. Benim canım kardeşim. Evet arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü çok sıkıntılarım oldu. YouTube beni engellemiş. Falan işte. YouTube beni engellemiş. Onun için ben de şey yaptım. Böyle bir tane uygulama indirdim. O uygulamadan çekeceğim artık. Mecbur. Artık bak bu uygulama. Bakın hareket ettiriyorum. Uygulamanın yani yapacak bir şeyim yok. Bakalım kaç düşman yok gideceğim. İnşallah bayağı bir kişi öldürebilirim ya. Hayır. Evet şu an yeniyoruz. Oh yeah. Evet kazandık. Kazandık arkadaşlar. Aynen kazandık. Bakalım. Olmak üzere. Şu savaş kutusuyla mega kutuyu almayı düşünüyorum. Eğer karakter çıkartabilirsem benim için bir rekor olacak. Yani sonra çıkarttığım gibi. Gidin gidin, burası bizim mahalle. Burası bizim mahalle oğlum. Oğlum git lan. Oğlum git. Gitsene oğlum.
Burası bizim mahalle, yürü. Burası bizim mahalle. Neyse öldüm. Hadi hadi. Abi ben öldürürüm. Aynen öldürdüm de. 6. Geliyor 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 geldi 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 geldi. Gidin o elması alın. Elmas alın. Ya bir tane elmas alırsınız. Hayır ölmemeliyim. Aynen kazandık. Evet.
Baba, baba, baba.
Aynen kazanacağız.
Ay, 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 ay,
Zaten bundan da bir şey çıksa bayılırdım yani.
ay, baba, baba, baba,
Bayılırım. Yani 4 düşman yok edersem iş olacak benim. İyi olacak yani. Neyse. Bu videoda karakter çıkarmaya çalışacağım. Eğer arkadaşlar Brawl Stars serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha çok böyle Brawl Stars serisini görebilirsiniz. Evet, bir düşman yok ettik. Bir tane yok ettik. Hadi ya, bir kişi daha. Gel sen bu. İki bu. Kazanmam kaybetmem hiç umurumda değil. Yeter ki o görevi yapmalıyım. İki kişi daha öldürmem gerekli arkadaşlar. Aha şimdi son bir kişi. Onu da ben
Ma, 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 ma,
Hadi ya.
Mama.
Şimdi birileri alsaydım gitsin.
Ne ba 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 a ba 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 b b b
Ya bir şey olmaz. Kaybedersek bir şey olmaz. Zaten ben görevi tamamladım. Benim için sıkıntı yok. Al tamam bitti.
b
Aynen bitti.
b
Şimdi. Evet şimdi yapacağız.
b b Ma
Yenilmiş olabiliriz ama gururlarımız olacak. Şimdi o kudretli kutuyu açıyorum.
ba
Şimdi 6 yazıyor ve çıkıyor.
ba ba ba
Ya odanıza gidin odanıza. Bir şey duymuyorum. Senin ayağında niye çorap yok?
Yani
Buraya gel lan buraya. Buraya gel. Çorap, çabuk git çoraplarını giy.
tamam. Tamam anne. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha çok Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
ba.